Hepinize merhaba Örümcek ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün bakın gördüğünüz gibi burada sıra sıra dört tane eski püskü araba var arkadaşlar ve bu arabaları sihirli portaldan geçirdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi portalı görüyorsunuz bakın. Arkadaşlar bu portaldan geçirdiğimiz zaman efsanevi portal arabalarına dönecek arkadaşlar ve bunları arkadaşlar geçirmeye hak kazanabilmek için arkadaşlar bakın burada canavarlar var. Burada canavarları böyle sağ tıkladığımız için zaman içinden bir tane Enderman canavarı çıkacak ve biz bu Enderman canavarını öldürebilirsek arkadaşlar buradan geçirmeye hak kazanacağız ve arkadaşlar arabamızı süper bir portal arabası yapacağız arkadaşlar. Evet, böyle bir oyunumuz var. Gördüğünüz gibi silahlarımız ve zırhlarımız olacak tabii ki. Burada da cephanesi var arkadaşlar, silah ve zırhlarımızın. Bunları arkadaşlar e, kullandıktan sonra canavarlarımızla savaşacağız. Eğer yenebilirsek arkadaşlar şuradaki eski arabaları buraya getirip arkadaşlar bu portalın içinden geçirip arkadaşlar süper bir arabaya çevireceğiz. Oyunumuz kısaca böyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Siz de şu an videoya like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın ve otomatikman arkadaşlar yorum yaparsanız da arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız otomatikman Brawl Pass çekilişine giriyorsunuz ve adınız arkadaşlar yazılıyor listeye. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi dostlarım buradaki arkadaşlarımızla bu oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi Zengin, Enes ve Örümcek Kız arkadaşlar. Onlarla birlikte oyunumuzu oynayacağız. Şimdi İlk ben oynayayım diyorum arkadaşlar. İlk ben oynayayım çünkü göstereyim dostlarımıza nasıl olduğunu.
Tamam, oyna oyna.
Oyna ne olacak ki? Oyna aşkım, ne olacak ki?
Evet, şimdi arkadaşlar o zaman şimdi sırayla ne yapacağınızı size de göstereyim. Siz de bir öğrenin. Şimdi ilk önce silahımızı seçeceğiz. Evet, silahım bir tane tabanca çıktı arkadaşlar. İçinde daha büyük mermili silahlar da vardı. Fakat bana bu küçük silah geldi arkadaşlar. Şimdi ben buradan cephanesini alıyorum. Neymiş bunun cephanesi? yedi tane kurşun alan bir tane ee, nerede o? otuz tane alıyor, otuz tane alıyor. Heh, yedi tane kurşun alıyormuş arkadaşlar. Şimdi zırhlarımızı basalım. Bir tane de zırh gelecek. Bu ne? Arkadaşlar Ranger Veteran e, maskesi diyor. Maske şu sanırım arkadaşlar. Bakayım bir. Evet. Şimdi bunları giydik arkadaşlar. Şimdi dostlarım e, bu portaldan geçirmek için buradaki canavarlarla savaşacağız. Evet dostlarım, sizce yorumlara yazın bakalım. Bir tahmin yapmanızı istiyorum. Arkadaşlar sizce buradan e, kim kazanamayacak arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yani buradaki portaldan geçirmeye hakkını kim kazanamayacak? Yani kim canavarı öldüremeyecek? Yorumlara yazın bakalım. Yani en beceriksizimizi yazın. Zengin mi? Enes mi? Örümcek kız mı? Yoksa ben mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi canavarımızı çıkaralım. İlk önce mermimizi bir katalım arkadaşlar. Mermimizi kattık ve dostlarım çıkardık bakalım. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar şuna bir bakın. Öl bakalım, öl bakalım. Arkadaşlar Enderman ejderhası çıktı. Ben bu tabancayla nasıl öldüreceğim? Üstüme üstüme geliyor. Dur dur dur. Git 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 git. Öldüreceğim, öldüreceğim. Öl bakalım.
Arkadaşlar şöyle mermimizi de değiştirelim. Üstümüze üstümüze hala geliyor. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Havada vuruyorum dostlarım ama biliyorsunuz ki tabancanın zor zor öldürüyor buradaki ejderhayı. Hadi bakalım şöyle. Öl bakalım şimdi. Hadi işte bu. Öldürdük arkadaşlar ve gördüğünüz gibi içinden bir tane kart çıktı. Şimdi bu kartla arkadaşlar hemen gidelim. Oo bakın bu zırh bizim hızlı koşmamızı da sağlıyormuş ha. Neyse durun. Arkadaşlar bu kartlarla birlikte şimdi arabamızı alalım. Hemen şöyle yapalım. Elimize bunu alalım. Şöyle sağ tıklayalım. İşte bu. Şimdi döndürelim arkadaşlar aracımızı ve portalın içinden geçelim ve arkadaşlar portalın içinden geçtiğimiz zaman efsanevi bir arabaya dönüşecek. Şimdi gidiyoruz gördüğünüz gibi içine doğru. Evet şöyle girelim. Oo, şuna bir bakın. Arkadaşlar içinden geçtik ve efsanevi arabaya dönüştü. Durun durun gösterelim dostlarım. Bu kadar kolay işte eski arabalarımızı bu kadar kolay yenileyebiliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok iyi ya. Hemen şöyle koyalım arabamızı. Bakın dur buraya koyamadık. Şöyle evimizin önüne veya garajımıza koyalım arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya koyalım. İşte bu Lamborghini arkadaşlar gördüğünüz gibi efsanevi bir araba. Şimdi hızlıca bu üstümüzdekileri de bir çıkaralım. Evet çıkardık. Şimdi sıramızı verelim. Arkadaşlar sıra kimde olsun? Sıra e, Enes.
Arkadaşlar ee, şimdi göreceksiniz ben kazanacağım. İnek çık gel buraya. Allah Allah, oyun oynuyoruz burada. Çık bakalım şuraya. Gir bakalım şu suyun içine. Heh, tamamdır. Arkadaşlar şimdi evet, yorumlara Enes yazan olmuş bir iki kişi. Göreceksiniz o iki kişi. Şimdi nasıl yeneceğim göreceksiniz. Şimdi zırhlarımı aldım bakalım. Neymiş bu? Bandit yazıyor. Yani şunları giyeceğiz sanırım. İyi arkadaşlar, güzel. Tamam, silahımıza bakalım şimdi. Silahımızı seçtim. <gasps> Oo güzel. Bunun mermisi neymiş? yirmi beş tane R N D yazıyor bakalım şu. Evet, şundan birazcık alalım. Şimdi mermimizi takalım. İşte bu. Arkadaşlar şimdi evet, Enes yazanlar göreceksiniz şimdi. Canavarımız gelsin bakalım, dur. Gelsin bakalım. Ay bu ne be? Öl bakalım. Ay bu ne ya? Ay kaka gibi geliyor önüme. Öl bakalım. Şimdi ben bu mermiyi bir değiştireyim. Sen gelesiye kadar. Oho şuna bak arkadaşlar. Öl bakalım. Öl bakalım, şöyle vuralım dostlarım. Sakın girme onun içine. Sakın girme onun içine. Sen de araba olur çıkarsın. Gel bakalım. Şöyle öldürelim. Öl bakalım. Bu ne ya? Iy, arkadaşlar yapış yapış bir de. E. Bunun mermisi bitti mermisi. Bunun mermisi bitti. Dur şöyle yapalım. Şimdi içeriye girerim falan deme ha. Öl bakalım. Öl bakalım. İşte bu. Ne çıktı? İşte bu arkadaşlar, kartımız çıktı. Şimdi hızlıca ee, şuradaki arabalardan birisini alalım. Bunu da yukarıya koyalım. Şöyle bir arka koltuğa oturttuk ya. Şöyle. Heh, tamamdır, çalıştırdık.
Ve dur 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 dur. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca gidiyoruz bakalım. Portalın içinden gireceğiz bakalım bana nasıl bir araba gelecek arkadaşlar. İnşallah güzel bir araba gelir. Aynı fakirinki gibi inşallah güzel bir araba gelir arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Oo. Nasıl oldu ki? Ah, bu ne be? Ay! <laughs> Neden benim böyle şanssızım ya?
Ne oldu ya? <laughs> Enes bu araba ne? Yine eskisine göre iyi de dostum çok iyi yükselmemiş seninki ya.
Enes bu da gidiyor en azından. Ne gitmesi ya? Ne gitmesi? Al, çalışmıyor bile. Bozuk. Ben bunu şimdi tamirciye mi götüreceğim? Of, tamirciye götüreceğime atarım bunu. Şöyle. Oh be. Of ya, yine de alayım da ne olur ne olmaz. Of of, çok şanssızız arkadaşlar ya. Neyse o zaman örümcek kız oyna bakalım sen de. Ya da dur zengin, sıra sende, hadi zengin.
Hadi bakalım. Yorumlara zengin yazın olmuş. Şimdi göreceksiniz nasıl öldürüyorum, göreceksiniz. Zırhlarımızı şöyle alalım. Bu ne be? Çıkaralım. Neymiş bu? Oo, Robocop mu olduk? Bu ne be? Şunları da giy. Oo, ben bunlarla kes yenilmem arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şunlara bakın. Aynı Iron Man gibiyiz ha. Bir dakika, şimdi zırhlarımızı aldık. Silahımıza bakalım. Oh, tamamdır. Şimdi bir de bunun mermilerini de alalım. Şöyle. Şimdi mermimizi de takalım. Şimdi önüme çıkacak canavar. Oo, bu ne be? Gökkuşağı Enderman'i mi? Öl bakalım gökkuşağı Enderman'i. Arkadaşlar bunun partikülleri de farklı. Mor değil ha. Rengarenk çıkıyor. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Mermimizi değiştirelim. Sen gelesiye kadar ben seni öldürürüm bile. Öl bakalım şöyle arkadaşlar. Allah. Gel gel gel, sakın o portalın içine girelim deme ha. Öl bakalım. İçinden düştü mü? Hah, burada. Alalım. Ve bakalım arkadaşlar nasıl bir şey alacağız. Şimdi şu kartla kapıyı açalım. Kapat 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 kapat, koy yukarıya bunları. Şimdi şöyle hop. Şunu çıkar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şuna binelim. Evet hop. Şimdi dönelim. Dur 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 dur. Allah! Arabayı içeri suya döktük. Dur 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 dönelim. Hadi bakalım. Hop, girelim şu portalın içine de bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar şöyle ooo.
Bakalım nasıl bir şey bu? Hani inelim Allah.
Oo, şuna bir bakın. Efsanevi. Gel bakalım buraya. İşte bu. Garajıma koymalık güzel bir araba. Bakayım neymiş, markasını okuyamadık ki, ne yazıyor? Vallahi okuyamadım ya. Neyse. Arkadaşlar yine hiç yoktan iyidir. Daha kötü bir araba olabilirdi ama fakirin arabası kadar da güzel değil ama olsun. Bu da bir idare eder arkadaşlar bizi. Şimdi hızlıca ben de bunu şuraya koyayım arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır. Örümcek kız, hadi bakalım sıra sende.
Ay ben Değil mi? Evet, yine heyecanlandım bakalım. Şöyle zırhımızı alalım. Bunu giyelim. Bu neymiş? Güzel, güzel bir silahımız oldu. Ee, şimdi zırhımızı da giyelim. Geri kalan zırhları da giyiyoruz. Şimdi silahımız hangi mermiler alıyormuş? Şöyle şu sanırım. Şimdi canavarımızı çağıralım bakalım. Hadi bakalım. Ay bu ne? Sen nasıl bir canavarsın? Dur, mermi takmayı unutmuşum. Öl bakalım sen de, öl bakalım sen de. Oo, işte bu. Aa, evimizin içine girdi, dur. Evimizin içinden çık bakalım. Neredesin pis yaratık? Heh, buradasın. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Nereye gitti kart? Kart nereye gitti? Kartımı da yok etti. Allah Allah, kart nerede ya? Bir dakika şunu çıkaralım. Ana, kartı kaybettik ya. Hayır ya. Of of, kartım kayboldu. Öf ya. Öf.
Ne oldu?
Kartım kayboldu.
Aa, o zaman kaybeden sensin örümcek kız.
Öf ya. Öf ya. Oysa ki öldürmüştüm. Arkadaşlar ben de kazanmış olmuyor muyum? Yorumlara yazın bakalım. Beni bir yazın.
Hayır, kazanmış olmuyorsun. Kartı kaybettiysen oyunda kaybetmiş oluyorsun.
Maalesef doğru. Ya arkadaşlar ya. Öf ya.
Neyse, bir sonraki oyunumuzda artık sen de kazanırsın örümcek kız, merak etme. Arkadaşlar ekranda çıkan videolara tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Brawl Pass'e katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.